Değerli meslektaşlarım, bugün size ürün takip sistemi ÜTS hakkında bilgilendirmeler yapacağım. Ürün takip sistemi ile birlikte optisyenlik müesseselerimizin yapması gereken iş ve işlemler, bunun devamında ise sistem hakkında nasıl bir yol izleneceği hakkında bilgi vermek istiyorum. Ürün takip sistemi 2-2,5 yıldır bakanlığımızın sürdürdüğü ve TÜBİTAK işbirliğiyle yapılan bir yazılımdır. Ürün takip sistemi ile amaçlanan tıbbi cihazların ithalatı veya üretimi yapıldıktan sonra nihai tüketicimiz olan hastalarımıza kadar süren sürenin takip edilmesi, dijital ortamda kayıt altına alınmasını içermektedir. Optisyenlik müesseseleri burada ne yapması gerekmekte? Şimdi bunları adım adım belirlemek lazım. Bu süreç öncelikle optik sektörüyle başlayacak. Devamında 5 yıl içerisinde de bütün tıbbi cihaz sektörünü tamamını içine alacağı hedeflenmektedir. 17 Haziran 2017 tarihi itibariyle ÜTS sistemi tam olarak açılacaktır. Şu an test yayınları yapılmaktadır. 17 Temmuz 2017 tarihinden itibaren de sadece optisyenlik müesseseleri, yani optik ürünler için ürün takip sistemi süreci resmen başlamış olacaktır. 17 Temmuz 2017 tarihinde ürün takip sistemi resmen başlayacağı için optisyenlik müesseselerimizin, tedarikçi firmalarımızın, distribütör firmalarımızın, ithalat ve üretim yapan firmalarımızın bu sisteme kendilerini hazırlamaları gerekmektedir. Biz burada perakende müessese olarak optisyenlik müesseselerin yapması gereken iş ve işlemler hakkında bilgiler paylaşacağım. Öncelikle bizim müesseselerimizde bulunan gözlük çerçeveleri, gözlük camları, numaralı ve numarasız her türlü kontak lensin ÜTS sistemine, yani ürün takip sistemine kaydı yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bu konu en son 5. çalıştayımızda İzmir'de yaptığımız toplantılarda kurum yetkilileri ve TÜBİTAK yetkilileriyle görüşmelerimiz sonucunda envanterimizde bulunan, yani bugün mağazamızın içerisinde, bugün müessesemizin içerisinde bulunan gözlük camları, gözlük çerçeveleri ve lensler hiçbir şekilde ürün takip sistemine envanter kaydı oluşturulmayacak. Yani bu ürünlerimizin listelenerek veya bu ürünlerin tek tek sisteme kaydı yapılmayacak. Diğer bir ürün grubumuz ise hepinizin de bildiği gibi 2012 Ağustos döneminde geçici barkod dediğimiz 237 sırasıyla devam eden 13 rakamdan oluşan barkodlu ürünlerimizin bu sisteme aktarımı nasıl olacak? ÜTS sistemi her ne kadar 17 Temmuz 2017 tarihinde açılsa da Türkiye TİTUB kayıtları, yani Ulusal Bilgi Bankası kayıtlarımız çalışmaya veya veri tabanı olarak hizmet vermeye devam edecek. Ne zaman ki Ulusal Bilgi Bankası hizmet vermekten kapatılır ise, ürün takip sistemi tam olarak kullanılmaya başladığı zaman ürünlerin tamamı ÜTS üzerinden sürdürülecek. Burada Ulusal Bilgi Bankası'na ürün kaydı yapılamayacak. Bundan sonraki ürün kayıtları ÜTS üzerinden gerçekleştirilecek ve perakende mağazalar olarak, müesseselerimiz olarak satışlarımızı da yine ÜTS üzerinden gerçekleştireceğiz. Şimdi burada optisyenlik müesseseleri mevcut envanterindeki ürünleri sisteme kaydetmeyecek. 237 ile başlayan geçici barkodlu ürünlerini de sisteme kaydetmeyecek. Burada bizim yapmamız gereken 17 Temmuz 2017 tarihi itibariyle tedarikçi firmalarımızın bize ÜTS üzerinden, yani ürün takip sistemi üzerinden göndermiş olduğu ürünleri yine optisyenlik müessesesi ürün takip sistemi üzerinden müessesesi adına aldım bildirimi yapmak zorundadır. Eğer ki tedarikçi firma bu ürünleri ÜTS üzerinden göndermemiş ise veya ürün takip sistemi üzerinden kaydını gerçekleştirmemiş ise bu ürünleri ilgili firma ile iletişime geçerek sevkiyatını, yani müessesemize aktarımını ÜTS üzerinden yapılması istenmelidir. İkincisi olarak da bu ürünler ÜTS üzerinden müessesemize kayıt yapıldıktan sonra, tedarikçi firma tarafından aktarımı yapıldıktan sonra biz de artık bu ürünleri ÜTS üzerinden sattım bildirimi ya da hastaya verildi bildirimi yapmak zorundayız. Bu ÜTS üzerinden hastaya verdim veya sattım bildirimi yapabilmek için ne yapmamız gerekir? Optisyenlik müessesesi ÜTS sistemini, yani ürün takip sistemini e-imza, mobil imza ve e-devlet üzerinden yapabilmektedir. E-imza ve mobil imza maliyetli bir işlem olduğu için müesseselerimize ekstra bir maliyet yüklenmemesi adına e-devlet üzerinden yapılabilecektir. E-devlet üzerinden müessese ürünlerini aldım bildirimi, yani tedarikçi firmadan aldığı ürünleri aldım bildirimi, hastamıza verdiğimiz ürünleri ise verdim bildirimi yapması gerekmektedir. Hiçbir şekilde yaptığınız bu ürün bildirimlerinden gerek aldım bildirimi, gerek de verdim bildirimleri mali kayıtlarınız açısından, mali envanterleriniz açısından ya da idarenin başka bir birimini ilgilendiren bir birim olmamaktadır. Sadece ve sadece tıbbi cihazın dijital ortamda üreticiden, ithalatçıdan sonra nihai tüketicimiz olan hastalarımıza kadar geçen sürecin takip edilmesini, dijital ortamda bilgilerin saklanmasını sağlayan bir sistemdir. Optisyenlik müessesesi e-devlet üzerinden bu işlemleri yapabilecektir.
Bir diğer konumuz, geçen haftalarda web sayfamızda duyurduk. Gerek dernek web sayfamızda, gerek konfederasyonumuzun web sayfasında, gerekse Optisyenin Sesi haber sitesi üzerinden bir bilgi paylaşımı yapıldı. Neydi bu bilgi paylaşımımız? Medula Optik Provizyon Sistemi üzerinden UBB firma tanımlayıcı numaralarının sisteme girilmesiyle ilgili. Şimdi UBB firma tanımlayıcı numaralarımızı sisteme girebilmemiz için optisyenlik mağazalarımızı 3 gruba ayırdık. 1. Ağustos 2012 döneminden önce açılmış olanlar ve UBB sistemine firmasını tanımlamını yapanlar birinci grup. İkinci grup yine Ağustos 2012 döneminin öncesinde açılmış olanlar ve UBB firma kayıtları bulunanlar. Ancak firmanın o günden bugüne kadar gerek firma sahibi, gerek müessese mesul müdürü, gerekse müessesenin adres ve iletişim bilgilerinde değişiklik olanlar. Bu firmalarımız web sayfalarımızda yayınladığımız dilekçeleri çıktı alarak hem firma sahibi hem de mesul müdürümüz tarafından imzalanarak, doldurularak ve yine web sayfamız üzerinden yayınladığımız adrese Ankara'ya, Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu Ankara'ya kargo etmesi gerekiyor. Kurum tarafından dilekçeleriniz ulaştıktan sonra yine sizlerin dilekçe üzerinde belirttiğiniz mail adreslerinize firma tekil numarası bilgileri mail olarak gönderilecektir. Bu gelen mailler içerisindeki bulunan 266 ile başlayan firma numaralarınızı ve yine Medula Optik Provizyon Sistemi içerisinde sol en alt köşede firma bilgileri kısmına girerek bu 266 ile başlayan firma numaralarımızı kayıt yapmak zorundasınız. Bu kayıtları neden yapıyoruz? Medula Optik Provizyon Sistemi üzerinden satışını gerçekleştirdiğimiz tıbbi cihazların gözlük çerçevesi, gözlük camları, kontak lensler, teleskopik gözlükler, keratokonus lensler gibi bu ürünlerin dijital ortamda ürün takip sistemine aktarılmasını sağlayacaktır. Eğer ki biz burada firma tanımlayıcı numaramızı girmez isek Medula Optik Provizyon Sistemi üzerinden kaydettiğimiz her bir reçeteye ait olan gözlük camı, gözlük çerçevesini ÜTS yani E-Devlet sistemi üzerinden çalıştırdığımız ürün takip sistemi üzerinden sattım bildirimi, verdim bildirimi yapmak zorunda kalacağız. Bunu yapmamak için Medula Optik Provizyon Sistemi içerisinde firma bilgileri kısmına muhakkak firma tanımlayıcı numaramızı girmek zorundayız. Üçüncü bir grup ise yine Ağustos 2012 dönemi sonrası mağazalarını açmış olan yeni meslektaşlarımızın dolayısıyla UBB kaydı bulunmamaktadır. Bu mağazalarımızda yine web sayfalarımızda yayınladığımız dilekçeleri doldurarak mesul müdür ve firma sahipleri tarafından imzalanıp Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'na gönderilmesi gerekmektedir.
Değerli meslektaşlarım, zaman çok kısıtlı. Haziran ayı içerisinde, yani 17 Haziran'da ürün takip sistemi resmen kullanıma açılacak. Şu an test çalışmaları bitmek üzere. 17 Temmuz 2017 tarihinde ise fiili uygulama başlamış olacak. Dolayısıyla bu tarihlere takılmadan bir an önce siz değerli meslektaşlarımızın 2012 öncesi olan müesseselerimiz ve bilgileri değişmeyen müesseselerimiz hemen Medula Optik Provizyon Sistemi içerisinde firma kaydı kısmında UBB firma tanımlayıcı numarasını girmesi gerekmekte. Firma bilgileri değişen, mesul müdür ismi değişen, mesul müdür değişikliği yapan, firma ortaklarından veya firma sahibi değişen ya da müessesemizin adres bilgileri, iletişim bilgileri değişmiş ise ve 2012 Ağustos ayı sonrasında açılan müesseselerimiz ile birlikte bizim web sayfalarımızda ve Optisyeninsesi haber sitesi sayfasında yayınlanan dilekçelerin çıktı alınarak, doldurularak bir an önce kuruma gönderilmesi gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Hayırlı Ramazanlar dilerim değerli meslektaşlarım.